Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Metal Gear Solid 5 Phantom Pain'in ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Çıkalı bir hafta oldu, elime yeni geldi. Ben de yeni oynamaya başladım. Çok merak ettiğim bir oyundu. Çok beğendiğim tarafları var, beğenmediğim tarafları var. Birazdan size anlatacağım. Mesela şurada az önce iki tane kurt gördüm. Bu kurtlar bize lazım olabilir. Bana saldırdılar daha oyuna başlar başlamaz. Hemen şunları şöyle bir yollayayım. Bakın. <laughs> Bunları base'e gönderebiliyoruz böyle çok. <laughs> Hayvanlar bağıra bağıra gittiler vallahi. Canlı gidiyorlar. Fakat şöyle az önce iki tane asker de geldi. Onları öldürdüm. Nasıl öldürdüğümü de göstereceğim. Aslında öldürmemek lazım. Headshot'la aldım bakın. Şöyle FPS modu da var. Göstereyim. Grafikler güzel. Açık dünya oyunu arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. En güzel tarafını söyleyeyim. Eski Metal Gear Solid'lerde sevmediğim bir nokta vardı. Çok fazla ara sahne vardı. Bunda o kadar ara sahne yok. Şurada bakalım askerler var. Şu askerleri bir alalım.
Analysis complete.
Bakalım neymiş bunun özellikleri. Bakın E, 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 C, E. Bunu öldürebilirim. Yalnız bir tane az önce burada beylik bir adam vardı. O nereye gitti acaba? Şöyle haritamıza bakalım hemen. Evet, beylik bir adam da şu anda 35 derece açıyla sağımda duruyormuş. <laughs> Çok teknolojik bir oyun. Fantastik ögeler de var. Şöyle susturuculuğumuzu alalım. Şuna bir mermi koyalım ve şu adamı alalım. Oyunda gizlilik amaç... Aman ha. Şunu da öldürelim ya. Aslında öldürmesek de olur. Dövüşelim mi acaba? Kusura bakma da sen beni gördün.
Post captured.
Ben seni öldürmeyecektim ya. Arkadaşlar uzun süredir bu kadar güzel bir gizlilik oyunu oynamıyordum. Gizlilik oyunu diyorum. Gizlilik ön planda. Öyle patır patır dövüşmemek gerekiyor. Şöyle bir bakalım ki adamımıza. Evet, bu adam B. Bir özelliği var. B olduğu için B'leri ben topluyorum. Şöyle onu da base'e yollayalım. Bir tane Mother base'imiz var. Arkadaşlar orayı geliştirmeye çalışıyoruz. Bu askerler de bize lazım oluyor. O yüzden öldürmüyorum. Şöyle Red Dead Redemption'ı hatırlatan bir at sürüş tarafı var. Şöyle atla gidelim. Oyunun bu arada 8. görevini yapacağım arkadaşlar. Fakat spoiler olabilecek yerleri patır patır kesmeyi düşünüyorum.
Extraction arrived at Mother Base.
Şu anda gece gece gündüz döngüsü var. Birazdan gündüz de olur. Hatta hava şartları da var bir takım.
Enemy presence detected.
Birazdan onları da görürüz.
You have arrived at your destination.
Evet, mekanımıza geldik diyor. Sürekli bizi destekleyen bir yapay zekamız var kenarda. <laughs> Şöyle oldu, böyle oldu, şöyle olacak vesaire diyor. Şöyle atımızdan inelim. Sen burada dur dostum. Araba vesaire de var da şu an ben daha attayım. Hatta arkadaş olarak köpek de yanınızda gelebiliyor. Ama ben köpeğimi yeni buldum. Köpek daha küçük, o yüzden şu an bir yere gelmiyor. Şurada kimse yok mu ya? Burası boş herhalde, terk edilmiş de. Biz ne olur ne olmaz şöyle arkadan gidelim.
Oyunda toplanabilir çok fazla şey var. Onları topluyorsunuz ki o Mother Base'inize, yani sizin mekanınıza içerik, ikmal yapıyorsunuz arkadaşlar. Onlar o yüzden önemli. Asker kadar yiyecek, içecek ve metal vesaire de ikmal yapıyorsunuz. Şimdi burada bir tane kolonel vermiş. Yani komutan varmış arkadaşlar. O komutanı almaya çalışacağız. İster öldürebilirim, isterse de bayıltıp base'e çalışmak için gönderebilirim. Bizden çalışsın diye. Burası bayağı bir kayalık bir yer. Zannediyorum çıkış yerleri farklı farklı yerler var. Şu yolu takip edelim. Oyunun güzel taraflarından biri, en önemlisi zaten gizlilik ögeleri. Çok güzel olmuş. Yani hakikaten sizi saklanmaya itiyor. Düzgün oynamak için, çünkü her bölüm sonunda size puan veriyor. İşte E'den S'ye kadar çok iyisin. Ona göre rank alıyorsunuz. GMP puanları var. Puanları biriktiriyorsunuz ki aslında yüksek bir yerden ben buraya baştan bakıp şunları işaretlesem güzel olacaktı. Bakın şöyle işaretlemek gerekiyor. Burada bir şey yokmuş. Şöyle eğilelim de sesleri falan çok iyi duyuyor askerler. Işıklardan yürümemek lazım. Bakın şurada kesin bir asker var. Genelde ışık başlarında asker oluyor, evet. Şöyle bir özelliklerine bakalım bu gencin. Gerçi artık hepsini öldürürüm ben ya. Şey yapmam. Aman bakın şu an bizi gördüler. Kim gördü lan? Başka bir daha mı var? Zannediyorum bayağı bir çatışacağız bu bölüm. Komutan korumalarıyla takılıyordur diye düşünüyorum. Evet. Hop. Dostum bir rahat bırakın ya. Bağırarak ölme lan. Evet, şöyle askerleri taşıyıp gizleyebiliyorsunuz. Bir yerlere atabiliyorsunuz. Çünkü diğer askerler birbirlerini görünce, ölüleri görünce alarma geçiyorlar. Ve alarm konumuna inanın geçirmek istemezsiniz. Çünkü oyun çok zorlaşıyor alarmdayken. O yüzden gizli gizli ilerlemek ve iyi puan almaya çalışıyorsunuz. Evet. Evet, susturduk ve kaset de aldık. Artık bu şarkı benim oyun oynarken müzik dinleyebileceğim kısımda var. Nereden gördün lan beni? Al sana headshot. Oyun biraz kolay olmuş. Çok rahat nişan alabiliyorsunuz. Evet, alarmı verdiler. Burada birileri var. Bizim adamları öldürüyorlar. Neyse işte yerimiz belli değil.
Evet, yere düşen silahlardan Primary Armor alabiliyorsunuz. Az önce aldık. Bakalım ne var buralarda. Kim var? Az önce şey yapan kimdi? Şunları işaretleyelim.
Analysis complete.
Bunlar öldürülebilir, harcanabilir insanlar. Şöyle bir çatışmaya girsek mi acaba ya?
Analysis complete.
Bu da harcanabilir. C o kadar iyi değil. A'ları zaten hiç kaçırmamak lazım. Bir de aradığımız komutanı bulmak için. Neyse, sizi tarayamadım. Önemli değil. Yeriniz belli olsun yeter. Nereye gidiyorsunuz lan? Ben siz nereye gidiyorsunuz? Vallahi bir yere gidiyor bunlar ama parti var da beni <laughs> çağırmıyorlar. Acaba buradan mı alacaklar herife? Şunların bir ben ışığını kapatayım da beni göremesinler ya. Askerler başka yerlere gittiler ya. Şunu da işaretleyelim.
Analysis complete.
Vay beylik adam. Bunu almak lazım. Vallahi headshot aldım. Evet, temiz. Şurayı bir kapatalım elektrikleri. Şöyle yan ögeler de var. Bir görevi yaparken en azından 5-6 tane ekstra farklı görevler de çıkıyor. Onları yapıp yapmamak size kalmış arkadaşlar. Kim gördü lan? Hop, alırım bir dal. Vallahi harcıyoruz askerleri. Aslında öldürmek istemiyorum ama çok kalabalık burası. Öldürmeden ilerleyemeyeceğiz. Normalde bayıltırım arkadan gidip. Bir de o kadar bekleyecek zamanımız da yok. Bakın şunları topluyoruz hep. Benzin. Şöyle gece görüşümüz de var aslında da. Şöyle gece görüşü ne biraz takılalım istiyorsanız. Vay, bak şurada havan topu var. Havan topları da güzel. Taramalı tüfekler vesaire de var. Onları da kullanabiliyorsunuz. Bizim adam nerede acaba ya? Keşke bir tanesini sorgulasaydık. Askerleri sorgulayabiliyoruz. Oyunun başında sorgulayamıyorduk. Fakat daha sonra sorgulayabilme özelliğimiz geldi. Onun sebebi de bunlar Rusça konuşuyorlardı arkadaşlar. Şöyle kapatalım şunu ya. Ben göremiyorum bir şey. Bırak bakalım. Evet, şimdi beğenmediğim taraflarına gelelim. Arkadaşlar her bölümden sonra Hideo Kojima yaptı. Hideo Kojima burasını çizdi. Hideo Kojima şöyle yaptı. Bir de 50 kere yazıyor ismi. Ya tamam güzel. Konami ile kavga etti Hideo Kojima. Oyunun yapımcısı, asıl yapımcısı. Tabii başkaları da var. Tek başına yapmıyor. Oyunu kavga etti diye kutunun üzerine yazmadılar. Bir de ayrıldı o firmadan, Konami'den.
Caution, sandstorm approaching.
Yazmadılar diye oyun içine her yere yapmış ya. Yani kokusunu bırakmış bildiğin. <laughs> Sağa sola. Hideo Kojima, Hideo Kojima. Ezberledim yani ismini. Buralara giremiyoruz. Bu herif neredesin sen ya? Bizim adam nerede olabilir? Şöyle bir haritaya bakalım. Bence şurada ortada bir yerde. Buraya bakacağız. Şöyle. Bakayım ben. Bir daha bakalım. Evet. Tam şurada ileride ortada bir yerde. Göremiyorum lan. Görebilsem. Ya benim birilerini sorgulamam lazım ya. Evet şunların bir şeyini keselim. Alarm modunu keselim. Bu kim? Aa bu. Sen niye bayıldın lan? Bunu tutsak mı almışlar? Ne yapmışlar? Bu arada kum fırtınası çıktı arkadaşlar. Kum fırtınası çıktığında göz gözü görmüyor. Şu herifi şuraya bir bırakalım. Kimsin sen? Kum fırtınasında da yollanmıyor.
Analysis complete.
Seni mi kurtaracağız lan? Kurtaracağız da sen bu havada balonla gönderirsem gitmiyor, ulaşmıyor, kayboluyorlar. O yüzden <laughs> göndermemek lazım. Şuraya bırakayım seni de. Dur ben alacağım seni.
The weather will clear shortly.
Bir de birilerini sorgulayalım ya. Sorgulamadan olmaz. Dostum seni yollayalım biz. Hava güzel. %100 gidiyorsun. Hadi. Çüz. Aa! <laughs> Nasıl bağırıyorlar? <laughs> Evet 1/7 task. Aman. Tamam uyuttuk güzel. Buna stun attık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız şuna. Kalk bakalım. Kalk dostum kalk ayağa. Böyle kaldırıyoruz, uyandırıyoruz. Sonra arkadaşlar şöyle alıyoruz. L1'e basıyoruz. Öt bakalım. Dökül. He, he, hoa.
The map has been updated.
<laughs> Arkadaşların nerede? Haritada işaretlenmesi için ve haritada bilgiler çıkması için yapıyorum bunu. Sonra öldürmeyeceğim. Bilgi verdiği için öldürmeyelim. Zaten bu herif beylikti galiba. Bana lazım olabilir. Bir daha bir bakayım.
Analysis complete.
Yok ya, çöp. Kalsın orada.
You have arrived at your destination.
Evet. Destination'a geldik bakalım. Bizim herif burada bir yerde. Şimdi bu herifi de öldürmeyelim. Ama içeride galiba. Nerede bu herif ya?
Ha, böyle belge varmış, bir tane belgeyi alacağız. Şunları götürelim. Loot benim işim. Hayatta bırakmam loot'u. <laughs> Evet, belgemiz neymiş? Hızlıca bir onu okut bakalım bizim cihaza. iDroid'e. Tamamdır. Geçmiş olsun. Görev tamam.
Intel file extraction arrived at Mother Base. Mission info has been updated. The map has been updated.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Tanklar geliyor. Şimdi tankları indirmem için bana missile lazım.
Please select a supplies requested.
Supply istedim. Tankları indirmem lazım ve bu şeyin de çabuk gelmesi lazım. Benim bunları indirmem için. Çünkü yoldalar. Bakın geliyorlar. 3 tane tank almam lazım. Tank almak için de missile lazım. İnşallah gelir.
Supply drop complete.
RPG nerede? Nerede lan? Ha, geliyor. Hadi lan çabuk. Tanklar geliyor oğlum. <laughs> Çabuk. O değil de bizim at da zavallım orada duruyor ha. Arkada bir yerde bıraktık iyi onu. Şunu da işaretleyelim.
Analysis complete.
Evet, şöyle şu şekilde alıyoruz kutu. Saklanmak için de kutumuz var da. Şöyle içeride hop aldık. Şimdi biz bunları o tanklar geliyor buraya. Aman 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 aman. Heh. Nereden vurabiliriz onları? Evet. İki headshot güzeldir. Şimdi dostum biz tankları nasıl alabiliriz? Ya da şununla da alabiliriz aslında. Ben füze mi çekeyim acaba? Bu nereye görüyor bir bakalım. Ay lan lan lan, yanlış yaptım lan. Evet. <laughs>
Enemy presence detected. The map has been updated.
Evet. Bakalım alabilecek miyiz missile'la? 7 tane var. Şurada bir tane daha şey vardı. Yoksa C4'üm var.
Nice work.
Evet, güzel.
Now eliminate those tanks, boss.
Oo. O değil, herifi de aldık. Lan fena çekiyorlar. <laughs> Hadi lan in. Oha. Geri kaçıyor. Aldın mı? Ha, patladı, güzel.
Good work.
Hadi 2 tane kaldı.
Just one tank left.
2 tane at.
Sonuncusunu da atayım lan, bir izin ver. Aa! Aa! Duvara çektim. Ulan senin yüzünden. Arkadaki herif yüzünden ya. Bekle beni tank. Vallahi fena harcadılar ha. Çok zorlandık. Tank gitti. Tankı atla yetişip C4'lemeye çalışacağım. Lan hep senin yüzünden lan. Ah! Atı çağıralım. At gel. Gel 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 lan gel. Çabuk lan koş, yetişiriz hadi D-Horse. At sürmek biraz garip olmuş. Kayalardan falan düşüyorsunuz, hiçbir şey olmuyor. Araba sürmek de aynı şekilde.
Extraction arrived at Mother Base.
Acaba support çağırsak mı ya? Helikopter de çağırabiliyoruz. Helikopterle patlatabilir miyiz? Vallahi at gitti. Şey gitti. Tank gitti, tank. Arkasından gidiyorum ama <laughs> var bir kaşıntım. C4 de patlatabilir miyim acaba ya? Bir de oyunun beğenmediğim tarafı arkadaşlar, harita tamam açık dünya ama şöyle kayalıklarla çevrildiği için biraz da kapalı yani. O kadar da açık değil. Şunun önüne kesip
Enemy presence detected. The map has been updated.
şunu kullanabiliyor muyum? Vallahi kullanıyorum. Bunu alacağım sana. Ah! Oha!
Nice work.
Mission info has been
Keep it up.
<laughs> Fena indirdim.
updated.
<laughs> Yalnız hiç bu kadar aksiyon yaşamamıştım ha. Oha, ikisi de patladı.
The objective. Now get out of there.
<laughs> Get out of there.
Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land.
<laughs> Vallahi güzel görev denk geldi arkadaşlar bölüme. Bu oyunun 8. ana görevi. Dur bakalım, sizi ben şöyle yapacağım. Hemen
Enemy presence detected. The map Has been updated.
Şöyle bir şey yapacağım.
Please supplies requested.
Ben şimdi size göstereceğim gününüzü. Şunları bir işaretleyeyim.
Enemy presence detected. The map has been up. Analysis complete.
Evet. Biraz daha aksiyon yapalım arkadaşlar.
Supply drop complete. Analysis complete.
Evet. Geldi paketimiz. Ha, gelmedi la. Daha varmış. Neredesin dostum? Hadi indirin, indirin, indirin. Sniper'la almak istiyorum ben bunları. Bir de sniper'ı göstereyim size arkadaşlar. Hideo Kojima be ya. Birazdan yazar ismi. Evet, şimdi bakın.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Ah, kaçırdım. Hareket etme lan. Güzel. Şimdi seni de şöyle öldüreceğim. Bir de şunu da göstereyim arkadaşlar size. Oyunun bu arada 2-3 tane daha bölümünü daha çekeceğim. Şöyle kutunun içinde bir gizlilik öğesi var. <laughs> Çok komik olduğunu farkındayım da. <laughs> Bir iki serbest oynanış daha göstereceğim size, hemen söyleyeyim. <laughs> Bir anda arkanda beliren bir kutu. <laughs> Yapay zeka güzel. Sizi uzaktan da olsa fark etmesi gerçekten güzel ama böyle basit küçük espriler de var. Hop. Öt bakalım biraz. Seni biraz konuşturalım. Konuş. Böyle her adam yakaladığınızda size heroism puanlar veriyor ekstra.
The map has been updated.
Bunlar karakterinizi geliştirmenizle alakalı. Hadi alalım seni. Bayıltalım. Diğerlerini öldürdük de.
Guard post captured.
Aslında öldürmemek lazım. Ben normalde öldürmüyorum da bu bölüm arkadaşlar çok heyecanlı çıktı. Çünkü kaçırmamam lazım birkaç bir şey.
Analysis complete.
Bak bu E'ymiş. D, D, E hiçbir işe yaramaz. Şunları almanız çok önemli. Bakın şu an üzerinde bir şey olduğu için %0 diyor. Tabii ki bunları da böyle kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Dağa taşa sıkalım. Gün döngüsü var demiştim. Saat 6 oldu. Bakın hava aydınlanıyor küçük küçük. Böyle her base'de de sizin için güzel şeyler var. Bunlar tabii küçük küçük. Şöyle mermi alalım.
Sun will rise momentarily.
Hayret, kırmızı variller de. Ha, burada var bir tane bakın.
Böyle kırmızı varilleri patlatabiliyoruz. Klasik olarak kırmızı varil patlamayan bir oyun yok ya. Öyle bir oyun daha yapılmadı. <laughs> Kırmızı varil olmayan oyun var ama olup da patlamayan oyun yok. Oyun hikayesini tabii ki bahsetmeyeceğim ama hikayesi gerçekten güzel. Beklediğimden daha iyi çıktı. Özellikle ben fantastik tarafını da severim. Oyunun ilk bölümü gerçekten etkileyici ve yani beni devam et, oyna hikayem güzel diye bas bas bağırıyordu. Ben tabii şu an 8. bölümdeyim. Daha da devam ediyor. Yani bir 100 saat oynanışı var zannediyorum. Aynı Witcher 3 gibi. O Witcher 3'ten dolayı bunun tam çözümünü yapmıyorum. <laughs> Witcher 3'ü harcadınız. <laughs> Metal Gear Solid 5'i yedirmeyiz. <laughs> Diyeceğim de. <laughs> Komik olacak. Yani neyse, bir iki tane daha serbest bölüm çekeceğim. Sizin yorumlarınızın ışığında da şunu yap bunu yap derseniz yaparım. İsterseniz bir helikopteri çağıralım. Şöyle helikopteri çağırıp base'e gidelim. Fire support falan alabiliyoruz. Air support da alabiliyoruz.
Please select a landing zone.
Tabii helikopter her yere gelmiyor. Belli bölgelere inebiliyor.
A support helicopter requested.
Oraya gitmemiz gerekiyor.
This is Pequod. Arriving shortly at LZ. This is Pequod. On station at LZ.
Analysis complete.
Şuraya bir zarar verelim. Gitmeden patlatalım ya. Bakın helikopter var diye nasıl sallanıyor. <laughs> Hadi bin çocuğum. Her göreve gidip gelirken helikopteri kullanıyoruz. Mother Base'den ulaşım aracımız. Evet, her görev bittikten sonra aldığımız bir renk aldık. Tankı kaçırdık, bir de adamları öldürdük diye zannediyorum. Öldürmesek aslında adamları bayıltsak vesaire yapsaydık, gizli gizli ilerleseydim muhtemelen bu A veya S olacaktı. Gördüğünüz gibi puanlarımız her bölüm sonunda bayağı bir GMP puan veriyor. Bu puanlarla işte yeni silahları açıyoruz. Silahların özelliklerini açıyoruz veya kıyafet vesaire satın alabiliyoruz arkadaşlar. Bu puanları bol bol vermişler. O yüzden sıkıntı yaşamazsınız. Harcattırıyor. Ben tam tersini düşünmüştüm. Az verip özenli harcamayı yaptırır diye düşünmüştüm ama güzel. Rahat rahat ilerliyorsunuz yani ve seçeneğiniz de çok fazla. Karakter gelişimi olsun, gerek işte stratejik planlamalar olsun, işte Mother Base'i nasıl geliştirdiğinize bağlı olaraktan gayet güzel ilerlemesi tadında olmuş. Şöyle bitirdik. Evet, Hideo Kojima. Yapmışsın ama banana <laughs> diyeceğim de ya bu espriyi de yapmayacaktım, yaptırttınız ha. Her bölümde yorum olarak yazıyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar, Metal Gear Solid 5'te evimize geliyoruz. Biraz büyüttüm ben. Buralar hiç yoktu. Tek bir parçaydı. Yol yapıp başka yerler de inşa ettirdik. Bu yerleri şu gördüğünüz, aşağıda gördüğünüz arabayla kat ediyoruz yolları. Öyle hızlı bir geçiş yok. Helikopterle tabii o tarafa indirmediysek. Evet, askerlerimiz ve grubumuzun adı Diamond Dogs. Şöyle inelim. Selam gençler, nasılsınız? Rahat asker. Vay, bu da benim yeni köpek. İleriki bölümlerde büyüyünce size gösteririm. Görevlerde vesaire kullanabileceğiz kendini. Aferin asker. Şöyle bir şey koymuşlar. Bakın kanlıyız ya şu an. Çatışmadan çıktığımız için duş alabiliyoruz. <laughs> Evet, metal.
Welcome home, boss.
Eyvallah çocuklar, eyvallah. Her geçtiğimiz yerde selam veriyorlar. Şu köpeğe iyi bakın ha. Sakın denize menize düşmesin. Alırım aklınızı. <laughs> Arkadaşlar Metal Gear Solid 5 böyleydi. Ben çok beğendim. Onun dışında açık alanların kayalıklarla çevrili olması, bazı yerlere gidemememiz biraz kötü olmuş. Araba ve at sürüş dinamikleri kötü olmuş. Grafikler güzel. Her ne kadar arada kaplamalar geç gelse de onu biraz hissediyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.